Evet arkadaşlar, bugünkü kaydımıza başlıyoruz. 3 ayrı oyun oynayacağız.
Evet.
Bakalım neler olacak. Rüzgar, ne seçiyorsun?
Ben babacığım seni davet ettim. Sen gel.
Evet, davet kabul edildi.
Heh. Ben Frank'im.
Sen Frank'sin.
Enes Dynamike.
Enes Dynamike. Ben de Rosa.
Rosa.
Evet, sesimizi de biraz açalım.
Şimdi Enes'i bekliyoruz hazır demesini. Maçımıza birazdan başlayacağız. Eno ama hadi.
Evet, başlıyoruz.
Hemen başladı. Şimdi babacığım en iyi atak mı yaparsın kale mi yaparsın?
Hadi bakalım, herkes görevinin başına.
Tamam.
Yalnız benimki gelmedi ki.
Bak ben ölümsüz bir karakterimdir babacığım.
<laughs>
Herkese paçur kuçur paçur kuçur dalarım.
Ben biraz geç girdim oyuna ama sen ne zaman gol attın da oyunu bile göremedik.
<laughs> Topu aldım gittim baba ben sadece.
Ben seni takip edeyim o zaman sadece.
Saldırmadan.
Ben hangisiydim ben?
Baba sen Rosa'sını öldün.
Ben sen zannediyorum kendimi, yine yeniliyorum.
Eno tamam güzel sektirdin.
Sizi seyretmek lazım, beni değil de.
Eno koruyorum, Eno koruyorum, Eno koruyorum. Ah be diyorum.
Bekleyin, acele etmeyin.
Ölmüyorum.
Acele etmeyin gol atmaya.
Öldüm öldüm. Ama ultim var güzel. Baba kalenin önünü yıkacağım.
İşte hadi bakalım. Şu Leon'u yakalayalım.
Şu Leon yakalansın.
İşte gole gidiyorum. Golden önce şu adamı yiyeyim de ondan sonra.
Ben yedim onu. Ayıyı ben yerim, ayıyı ben yerim.
Şunu, bunu kim yiyecek?
Ayıyı yiyemedim. Yiyemedim ayı ayıyı.
Şu küçük ayı da var, büyük ayı da var.
<laughs>
Enes gol attı. Enes 2. Evet. Evet.
Evet, ilk maçımız bitti. İkinci maça geçelim hemen.
Evet, bakalım. Aynı maçtan devam mı etsek bunu anlamadık pek. Çıkış demiş. İkisi de hayır demiş. Peki.
Arkadaşlar bir de sizin için bir şey diyeceğim. Şu an kendi hesabımda 1400 tane şey var.
Elmas kapmaca dedi. Evet. Hadi onu dinleyelim.
1400 tane. Ben onu 1500 yapıp bugün mega kutu açacağım.
Dinleyelim.
Karakter çıkarsa da onunla da belki bir maç oynarız.
Hadi bakalım. Kolta geçiş yaptım.
Ben Frank'im yine.
Hazırız. Evet. Başlıyoruz.
O bilgisayarla oynamak güzel mi?
Güzel gibi.
<laughs>
Ama biraz yavaş.
Uçmayın, uçmayın, tamam mı? Uçmayın, uçmayın, uçmayın. Adam uçtu. <laughs> Adam uçunca bir şey demiyorum. Çünkü adam uçabilir. Aa, öldüm, çok fena hem de canla. Adam bana, herkes bana daldı. Ama ben yukarıdan geliyorum size yardıma. Nasıl söyleyeyim mi? Böyle. A a a ara a a hop bum. Yani vuramadım ultimi ya. Sinirsin Jackie. Öl. Öldü. Ben gizleniyorum.
Ben ölüyorum.
Ben vuruyorum.
Enes çabuk.
Ah be. Koruyamadım.
Bugünkü misafirimiz Enes. Bakalım Enes nasıl oynayacak?
Ah ah öldüm ben de. Kaybedersek bir maç daha ekleriz.
Olmaz.
Ya.
Yenilgiyi de kabul etmek lazım.
Bana göre hayır. Ben zaten her kaybettiğimde eksi falan yiyorum.
Haydi bakalım, hadi bakalım.
Ama nasıl öldüremedin ya uçtan?
Olamaz. Kafamın içinde bir şey çıktı.
Hemen uçalım. Alalım şuraya. Heh. Şu an şu adamlar burada bekliyor ama bizi ya.
Biz niye bekleyemiyoruz onları?
Biz onları bekleyemiyoruz çünkü ölüyoruz direkt.
Biz hep ölüyoruz. Biz hep ölüyoruz.
Aa, en son galiba adamları öldüreceğiz ya.
Bu oyunda çok iyi değiliz gibi sanki.
Değilim zaten ben de. Frank de zaten girilmez böyle maçlara. E yine öldüm.
Hepimiz birlikte öldük. Ölüm bizim sonumuz oluyor.
Olsun. Olsun. <laughs>
Evet. İlk oyunumuzu kazandık. İkinciyi kaybettik. Devam edelim bakalım.
Bence dördüncüyü de yapalım bak baba.
Bakalım dördüncüyü de yaparız belki.
Lütfen.
Evet. Evet. Hangi oyunu seçiyoruz?
Bir tane kutu açtım ben.
Hangi oyunu seçiyoruz?
Bence tekrar bir Enes çıktı.
Neyse başka birine bakarız. Sen birini bul hemen.
Sen o zaman hoppa.
İkiliye gidelim. İkili oyuna girelim. Çift hesaplaşma. Tamam.
Baba inşallah birinci oluruz.
Hadi bakalım.
Çünkü birinci olursam şey oluyor Frank 15 rütbe, ona da 100 şey.
İşte sorun sağa sola bulamıyorum işte biraz.
Ve bir adam geliyor, o da bir sorun var.
Alttan adam geliyor.
Dedim ben sana. Adam kolay geliyor. Bunları sen öldürürsün bilgisayar olsan da.
Bilgisayar olsam da
Adamın canı. Ben adamı doldururum babam. Sen vursana, öldürürsen ben boş vurmayayım. Tamam, yol ver, çıkma, çıkma.
Alttan da geliyorlar.
Ya.
Alttan da geliyorlar. 2-3 kişi geliyor.
Tamam iyi, onlar öldür birbirleri arasında.
Ama öbürü öldü mü? Aradaki kaçtı mı?
O Colt kaçtı bak, bu da buraya geldi. Ya sen de bir vurma.
Ben niye öldüremedim bu adamı?
Aa, aa, günaydın. Aa. Aa, yanlış yere ulti attım.
Ben bilerek atmıyorum. Kendi kendine atıyor bu.
Oha gerçekten.
Bilgisayarda kolay değil. Bilgisayarda oynaması çok zor.
Hop bum demedi. Bum. Aa, babam ölme babacım babacım babacım. O ne ara? Hop bu da gitti.
Ben hepsini parçalıyorum.
Ve hop bum. Hop hop. <laughs> Oho, çak çak.
İşte bu, işte bu.
Çak.
Ve birinci oldu.
Evet çok güzel. Şimdi ben arkadaşlar mega kutumu açıyorum hemen.
Bakalım Rüzgar'ın mega kutusundan ne çıkacak? Bizde ne var? Bizde bir kutu falan geldi mi? Bizde bir şey yok şimdilik.
Hemen mega kutuyu açıyoruz.
Evet, Rüzgar'ın mega kutudan bakalım.
1600 oldu. Hemen bakıyoruz.
Gelen bir şey var mı?
Yok gelmedi yok.
Ne yazık ki.
Allah rahmet eylesin. 11 elmas geldi.
Evet.
O biraz güzel.
Tamam.
Onunla da yeni kostüm olur mu?
Hadi son kez bir oyun daha oynayalım, çıkalım.
Yok.
Hadi bakalım. İkinci videomuz da böyle olsun.
Tamam.
Evet, hazırım. Tekrar birinci olabileceğiz mi bakalım?
Hop. Kuşatma yapalım mı?
Kuşatma mı? Ha, başka bir şey mi?
Hani robot vardı ya, robot bize saldırıyordu.
Tamam olsun. Kuşatma olsun. Hadi bakalım.
El Primo ile ben çok iyi oynuyorum.
Tamam. Kuşatma.
Keşke gadget olsaydı da yok. Aha adamlar Barley dışında bizde biraz farklı.
Hadi bakalım.
Muhammed. Muhammed aklıma geldi yine.
Bizim Muho mu yoksa oyunda?
<laughs> Mugo.
Yeni misafirimiz Mugo mu?
Yok yok değildir. Mugo'ya buradan Demir izletirse söylüyorum. Mugo iyi günler. <laughs> Ölme babişko babişko. Ölme babişko babişko. Barley.
Saldırı bizde, saldırı bizde, hadi.
İyi tamam saldır bizi de ya.
Ama ben gidemiyorum ama yine.
Ama ben, tam robot saldırsın biz saldırmayalım.
Saldırın saldırın, yardımcı olun robota.
Tamam hadi geliyoruz. Muhammed'le ben. Ama hayır ben öldüm.
Ölmeyin.
Robot ölmüyor ama. O biraz değişik. Robot ölmüyor. <laughs> Kuşatma bitti.
Ne oldu? Robotumuz öldü mü?
Öldü. Sonra kuşatma diyorsa bitti. Al. Baba sen ona git. Biz buna gittik.
Ama olmadı. Kaçtı o son anda.
Al.
2-2 oldu.
2-3, 2-4.
Olamaz. Çok hızlılar.
Gerçekten Muhammed de öldü. Babamız yani şu an tek oynayan ben miyim?
87. Nasıl yapacağız bu işi?
Bilmiyorum.
Muhammed de mi yoksa bilgisayarla oynuyor benim gibi? Olamaz.
<laughs> Ama ben güçlüyüm. Ben robot tutarım. Bırakın bırakın bırakın. Dur dur babam. Ya atlayamadım ultiyle ya. Robota saldırın baba. Yakından şöyle yakından dal. Ya daha kötü şu an.
Son anda kurtardık ama %53. Çok kötü. 45'e kadar çektiler.
42 hem de.
Sonumuz kötü.
Ya kötü.
Bu oyunu da kaybedeceğiz sanki.
El Primo geliyor. El Primo geliyor.
Nereden geliyor?
Şuradan geliyor. <laughs> Ya %32'ye düştük. Ben bir ulti kasayım o zaman ya şimdilik. Tamam baba izleyin beni. Baba beni izle. Bam bam. Bere bam bam. Bere bam bam.
Sen yapamazsın ki onu, başaramazsın.
Bare bam. Bare bare bam bam. Bare bam bam. Bare bam bam. Bare bam. <laughs> Abi %70'e düşürdüm.
Adam bitirdi bizi. %70'i ne yapacaksın?
Ha baksana arkadaşlar %70'e düşürdüm.
Evet, evet. Evet, bugünkü videomuzu da burada bitirmeye çalışalım bakalım.
Bitirelim. Ya 99 olmuş. 100 olmamış. Sinir oldum.